Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum falınıza ve bakalım fincanınızda bugün neler çıkmış. Oo, bakın bakın. Bu ne ya? <laughs> Acayip bir şekil almış bakın. İlginç bir şekil. Sanki böyle yüreğinizden, içinizden geçirdiğiniz, çok istediğiniz bir şeyin gerçek olacağının haberini alacaksınız. İki vade sonra hem de. Çok yürekten istediğiniz. İki tane ağır bir sıkıntı atlatmışsınız. Bunun sıkıntısını tamamen atmamışsınız üstünüzden. Hala yaşıyorsunuz ama içinizde yeni bir şey filizlenmiş. Yeni bir umut mu? Yeni bir gelişme olacak. Bu da sizi çok çok rahatlatacak. Hem de tam orta yerden gördüğünüz gibi. Güzel bir olayınız olacak. Tertemiz. Sanki küsken birine küsmüşsünüz, barışacaksınız. Sanki birine kırgınsınız, aranız düzelecek. Eşiniz, sevgiliniz de olabilir. Ee, partneriniz de olabilir. Ama aranız o kadar güzel, güçlü bir bağ var ki o bağ sizi kesinlikle ayırmayacak. Tam tersi, daha güzel birbirinize kenetleneceksiniz ve sıkıntıların üstesinden beraber geleceksiniz. İki tane ayrı ayrı kişi var. Sağlık problemi yaşıyor. Sizi yakından etkileyen, yakından ilgilendiren kişiler. Bunlar için de sıkıntı yapmışsınız içinizde ama atacaksınız. Yavaş yavaş atıyorsunuz. Ve feraha kavuşacaksınız. Özellikle inatçı bir kişi var yakınınızda. Yakınınızda olabilir bu. İnatçılık ediyor. Her şeye bir e, kızgınlığı var. Her şeye bir kötü yönden yorumu var. Bu kendisi sıkıntılı diye bu şekiller davranışlar yapıyor ama aslında kalbinde çok fazla kötülük yok. Bu sıkıntısından yapıyor. Tekrar sıkıntısından yok edince temize dönecek bu insan. İnatçılığı da yavaş yavaş geçecek. Sadece çok inat, kötü biri değil yani. Onu demek istiyorum. Dışarıda bir karışıklıklar var. Sizi de etkiliyor. Hanenizi de etkiliyor bu karışıklıklar. Ama çok fazla endişelenmeyin. Bu karışıklıklar beş vade sonra tamamen temize dönüyor. Çünkü etkilemiş, hem sizi etkilemiş, kendileri etkilenmişler. Herkes sıkıntıya düşmüş ama atıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz. Güzel bir adım var. Güzel bir e, Gelişme var. Güzel bir birleşme var hatta ve hatta. Bunun kutlamasını yapacaksınız. Güzel bir kalabalık var. Sıkıntıdan temize e, ve feraha çıkacaksınız. Ve çok da güzel ilerleyeceksiniz. Dışarıda bir kalabalığa katılacaksınız. Güzel bir kalabalık, kötü bir kalabalık değil. Ve güzel zaman geçireceksiniz. Ve nasip yollarınız açılmış. Hem de iki tane nasipli olaylarınız var. Bir kişiye yardım mı etmişsiniz? Elinizden bir sadaka mı çıkmış? Bir hayır mı çıkmış? Artık bilinçli mi bilinçsiz mi bilemiyorum ama onun karşılığı çok güzel olacak sizin için. Hayatınız için. Çünkü iki tane tertemiz nasip o olaydan ötürü alacaksınız. Size gelecek. Ve çok çok da mutlu olacaksınız. Yalnız bu verdiğiniz sadakayla ya da verdiğiniz yardımla ilgisi var. Bunun temizliğini göreceksiniz. Hasret gidereceğiniz insanlar var. Güzel bir ortam, güzel bir gelişme, güzel de vakit geçireceğiniz, sevdiğiniz insanlarla birlikte gözüküyor. O kadar ki tertemiz. Kocaman bir denizci çapası çıkmış. Bu da size şans getirecek ve tertemiz olacak bir güzel haber alacaksınız. Bu haberden dolayısı hem hanenize şans hem de içinize huzur, ferahlık gelecek. Denizci çapası çünkü güzel bir şeydir. Bereket ve şans getirir. O yüzden de iki kişi bundan çok güzel faydalanacak. İki kişisiniz. İkiniz de çok güzel faydalanmalar yapacaksınız. Çünkü iki tane kocaman tertemiz nasip kapısı açacak ve bu da sizi rahatlatacak. Dört kişilik bir ortamda güzel zaman geçireceksiniz. Bu kişilere değer veriyorsunuz çünkü. Çok sevdiğiniz insanlar için dua ediyorsunuz. İçinizden, yattığınız yerden dua ediyorsunuz. Dualarınız gerçekleşecek. Bir kişi de balık gibi olmuş. Ayağı size çok uğurlu gelecek. Üç vade sonra güzel bir para gelecek size çünkü. Üç vade sonra güzel bir para ve bu paradan dolayısı rahatlamalar var. Öyle bir para ki size ilaç gibi gelecek. Sanki böyle hani kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş ya. Aynı o misal. Tam sıkışıklık döneminizde o para gelince çok da iyi olacak sizin için. Böyle bir görüntüler var. Ve e, mutlu olayları peş peşe yaşayacaksınız. Sıkıntılı olayları peş peşe yaşadığınız gibi artık sıkıntılı olayları yavaş yavaş atıyorsunuz. Daha henüz tamamen atmamışsınız ama atacaksınız. Ve feraha, güzelliğe kavuşacaksınız. Çünkü e, hem temiz haberi hem de güzel nasibi peş peşe alıyorsunuz. Üç vade çıkmış.
E, affedersiniz, e, eşek çıkmış. Bu da devlettir. Güzeldir yani. Çok da güzel bir e, nasiptir. Resmi bir kurumdan güzel bir nasip alacaksınız. Bu anlama geliyor. Ve çok da güzel, bereketli olacak ve bundan üç kişi yararlanacak. Sadece siz değil. O yüzden de büyük bir olay. Önce bir sıkıntılar varmış ama temize dönüşüyor. Ve tertemiz oluyorsunuz ve çok da güzel nasipleri alıyorsunuz. Özellikle bir kişi öyle bir balık olmuş ki hem kendi nasipli hem ayağı uğurlu hem kendisi uğurlu, size de şans ve uğur getirecek. Bu kimse. Çünkü balık gibi çıkmış ve çok da iyi çıkmış. O balıktan çok güzel faydalanacaksınız. Özellikle fincanın alt tabağına bakın. Yüzüklü bir olayınız var. T harfi kim var? T harfi çıkmış. Bakın şurada. T harfi ile ilgili önce bir sıkıntılı böyle konuşmalar oluşmuş. Sonra temize dönecek bu T harfi. Herhangi bir yerinde T harfi yalnız. Bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Sıkıntıdan feraha çıkacak. Siz de ferahlayacaksınız. Kafanızda bir kişiyle açık e, renkli, şöyle diyeyim, kumral biriyle ilgili kafanızda soru işaretleri oluşmuş. Ve bu soru işaretini çözeceksiniz. İnatçı keçi biri var karşınızda. Çok inatçı. İnatçılık yapıyor her şeye bir muhalefet. Ama o kişinin inadını kıracaksınız. Başaracaksınız bu yönde. Çünkü tertemiz ve pırıl pırıl inatçı kişi bembeyaza dönüşüyor. Ve size çok fazla inatçılık yapamayacak. Onu bir şekilde ikna etmeyi başaracaksınız. Sık sık yoğun olacaksınız. Telefon görüşmeleri var sık sık. E, iş konusunda hiç boş, boş vaktiniz yok. Sürekli e, hareket halinde olacaksınız ve bereketli olacaksınız. Temiz kalabalık yine var. Böyle yüzüklü olayınız var. Nişan, söz, düğün gibi. Temiz geçecek. Güzel bir olay gözüküyor. O yüzden de çok fazla sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Buradan size taş enerjilerimi gönderiyorum. Dilekleriniz gerçek olsun ve e, mutlu olun diye. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.